Merhaba teknoloji izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda Everest markasına ait E W R sekiz yüz on iki N model ismine sahip Wi-Fi menzil genişletici cihazına yakından bakacağız. Ben bu cihazı ortalama bir buçuk hafta kadar aktif olarak kullanıyorum. sekiz yüz on iki N modeli desteklediği kablosuz standartlar sekiz yüz iki on bir N, sekiz yüz iki on bir G ve sekiz yüz iki on bir B. Menzil genişletici maksimum üç yüz megabit'e kadar destekliyor. on bir B standartlarında on bir megabit, on bir G standardında elli dört megabit ve on bir N standartlarında ise üç yüz megabit hız sunabilirken kablosuz sinyal özelliklerinde de iki nokta dört gigahertz bandında çalışabiliyor. Cihaz üzerinde bir tane tuş bulunuyor. Bu tuşta uzun bastığımız zaman reset, kısa basımlarda ise V P S tuşu olarak kullanabiliyoruz. Üzerinde iki adet antenimiz bulunuyor. Bu antenlerde gördüğünüz gibi oldukça esnek, sağa sola dönebiliyor. Arka tarafında da hem LAN girişi hem de WAN girişi mevcut. Kablo bağlantılarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Wi-Fi genişletici, A P modu yani kablosuz erişim noktası modunda kullanabiliyorsunuz. Burada router'dan bağlantısını LAN kablosuyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer bağlantı modu hız düşmeden direkt olarak kayıp yaşamadan kablosuz bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da modem ya da router üzerinden kablosuz bir şekilde bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben bu ürünü test ederken bu modu kullandım. Yani direkt olarak herhangi bir kablo bağlantısını yapmadan fişe taktım ve router üzerinden otomatik olarak bağladım ve kablosuz bir şekilde bağlantıyı gerçekleştirdim. Üçüncü bağlantı modumuz da router modu. Direkt olarak elimde bulunan menzil genişleticiyi router'a dönüştürebiliyorsunuz. Bununla birlikte de modeminizden direkt olarak WAN kablosunu bağlantı noktasından takarak router moduna alabiliyorsunuz. Bu tür cihazların çok anlatılacak bir durumu yok açıkçası. Direkt olarak alıyorsunuz, kutudan çıkartıyorsunuz ve bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz. Bu kullanım sürecinde de herhangi bir bağlantı kopukluğu, hız düşme gibi bir sorun yaşamadım. Ortalama otuz beş kırk megabit hızlar alırken elimde bulunan menzil genişleticiyle birlikte kablosuz bağlantıda ortalama yirmi beş yirmi yedi megabit hızlara eriştim. Benim odamdan zaten Wi-Fi çekmiyordu salonda olduğu için modemim. Ben zaten bilgisayarı direkt olarak kablolu kullandığım için çok aramıyordum açıkçası odamda. Ancak bunu odama takmadım çünkü odamdan çok çekmedi. Daha çok koridor kısmına taktım. Odamda da rahat bir sinyal aldığımı belirtebilirim. Son olarak da kurulumu oldukça kolay. İster bilgisayarınızdan yapın, ister telefonunuzdan yapın. Herhangi bir mobil uygulaması yok. Direkt olarak arama çubuğuna yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta yüz seksen sekiz nokta bir I P adresini yazarak direkt Everest'in kendi arayüzüne girebiliyoruz. Burada kullanıcı adı ve şifresi klasik admin admin şeklinde girdikten sonra menzil genişleticiyi nasıl kullanmak istediğinizi, hangi modem ağına bağlanacaksınız o şekilde kolay adımlarla kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Kurulumunu gerçekleştirirken de menzil genişleticinin ismini ve Şifresini ayarladıktan sonra ve modemle arasındaki bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra kuruluma hazır bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazın alt tarafında da panel I P adresi ve şifresinde direkt olarak yazılmış bu kısımda. Genel olarak baktığım zaman fiyat performans bir ürün. Çünkü bu fiyat bandında menzil genişletici artık bulmak zor olabiliyor. Açıklama kısmında zaten ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan iki videomuza göz atabilir. Ortadan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.